Değerli müminler, Rabbimize sonsuz hamdü senalar, şükürler olsun ki Rabbimiz Celle Celaluhu'nun lütfu ile yeni bir Ramazan-ı Şerif'e ulaştık elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu 11'in ayın sultanı olan, af ve mağfiret ayı olan, rahmet ayı olan, bereket ayı olan, Kur'an ve oruç ayı olan mübarek Ramazan-ı Şerif'in feyzinden, bereketinden en güzel bir şekilde istifade etmemizi nasip ve müyesser eylesin. Kur'an, Ramazan, oruç. Ramazan, Kur'an ayı, Ramazan, oruç ayı. Baktığımız zaman bu mübarek Ramazan-ı Şerif'in faziletinin kaynağı Kur'an'dan kaynaklanıyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında indi elhamdülillah. Çünkü Kur'an-ı Kerim Kadir Gecesi'nde indi. Kadir Gecesi'nin faziletinin kaynağını da görüyoruz. Hepsi Kur'an'a çıkıyor. Yani Rabbimizin kelamına, Rabbimizin mesajına. İnsanlığa, kıyamete kadar gelecek bütün insanlığa son ilahi mesaj Kur'an'a dikkatler çekiliyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi dikkatleri çekilen Kur'an-ı Kerim'i okuyan, manasını tefekkür eden ve hayatımıza da onu tanzim etmeye çalışan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi Kur'an'la yaşayan, Kur'an'la ahirete göç eden ve ahirette de Kur'an'ın şefaatine nail olan kullarından eylesin. Değerli müminler, Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri Bakara Suresi 185. ayeti kerimede Kur'an-ı Azimuşşan'ın Ramazan ayında indirilmesiyle alakalı, inmesiyle alakalı şöyle buyururlar. Estağfirullah. Şehru Ramazanellezî, o Ramazan ayı öyle bir aydır ki unzile fihil Kur'anu, Kur'an-ı Kerim o ayda indirildi. Hüdellinnas, İnsanlara bir hidayet kaynağı olan, bir hidayet olan Kur'an Ramazan ayında indirildi. Daha ve beyinatin minel huda vel furkan. Bir de hak ile batılı ayıran ve hüdadan, Rabbimiz tarafından açık delillerin, belgelerin ortaya konulduğu ve insanlara bir hidayet olan Kur'an Ramazan ayında indi. Femen şehide minkum şehra, artık her kim Ramazan'a ulaşırsa, her Müslüman Ramazan'a ulaşırsa fel yesum, o ayda oruç tutsun. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ailece oruç ehli olan kullarından eylesin.